Merhaba, ben Engin Çetinkaya. Borusan Cat'te iş makinesi satış danışmanı olarak görev yapıyorum. Sizlere arkamda görmüş olduğunuz Cat dokuz yüz seksen Block Handler ile birlikte Afyon Blok Mermer Fuarı'ndan sesleniyorum. Cat dokuz yüz seksen Block Handler otuz dört ton çalışma ağırlığı, dört yüz yirmi beş beygir motor gücü, dakikada dört yüz kırk dokuz litre pompa kapasitesi ve beş nokta bir metreküplük mermer kovası ile birlikte mermer aplikasyonları için özel olarak tasarlanmıştır. Güçlendirilmiş şasisi, mermer aplikasyonu için özel olarak tasarlanmış şanzımanı, orijinal Cat kantarı, kilitli tork konvertörü, geri görüş uyarı sistemleri, anti patinaj sistemleri, otomatik kazı sistemleri ve kullanım modlarıyla Cat dokuz yüz seksen Block Handler farkını ortaya koymaktadır. Tüm Cat iş makinelerinizi VisionLink ile online olarak takip edebilir, Boom üç yüz altmış süper aplikasyonumuzla yedi yirmi dört tüm ihtiyaçlarınızı bizlere ulaştırabilirsiniz. Teşekkür ederiz.